Evet, güzel bir Ekim cumartesi gününde bulutlar, masmavi bir gökyüzü ve güneşin hakim olduğu bir ortamda sizlerle bir arada olmaktan mutlu olduğumu Kent Konseyi Bursa Şubesi, Bursa Kent Konseyi Yürütme Kurulu olarak beraber olmaktan çok mutluyum. Tabii heyecanlıyım. Standlardaki can dostlarından ayrılamadığınızı biliyorum. Bu fazla da uzun konuşmayacağım aslında. Ama sizlerin var derseniz ki hayvan koruma, Dünya Hayvan Koruma Günü nereden çıktı derseniz, işte bizim standlarımızda yer alan bizlerin de varlık nedeni, özellikle de hayvan hakları çalışma grubumuzun oluşturduğu hayvan koruma derneklerinin çabasıyla dünyadaki hayvan koruma derneklerinin Hollanda'da Lahey'de toplanarak Dünya Hayvan Koruma Federasyonu'nu Floransa'da, İtalya'da kurmalarıyla başlıyor ve o günün kuruluşu 4 Ekim tarihini 1931 yılında Hayvan Koruma Günü olarak belirliyorlar. Nedeni de şu aslında, çıkış nedeni şu: dünyada insanların dışında da canlıların olduğu, canlıların yaşama haklarının olduğu ve mutlu ve sağlıklı olarak dünya yüzeyinde kendilerinin varlıklarını sürdürmeleri gerektiğiyle ilgili farkındalık yaratmak amacıyla başlatılmış bir gün olduğunu söyleyelim. Tabii bugünün gerçekleşmesini sağlayan Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanlığımıza, Sayın Bozbey'e ve onların şube müdürlüklerine, özellikle Veteriner Hizmetleri Şube Başkanlığımıza, onun dışında Hayvan Hakları Koruma Derneklerine, Hayvanları Koruma Derneklerine bir sürü paydaşımız var. Veteriner Hekimler Odası Başkanlığımıza, meslek odalarına, belediyelere, özellikle katkı veren belediyelerimize, kent konseylerine, benim içinde bulunduğum ve birlikte olmaktan, çalışmaktan gurur duyduğum kent konseyinin çalışkan, fedakar çalışma arkadaşlarıma, genel sekreterimize çok teşekkür ediyorum. Tabii bunları sayarken unuttuğum şeyler olabilir ama gerçekten çok yoğun bir emek olduğunu bilmenizi istiyorum. Girişte gördüğünüz bu seneki serginin konusunu görmüşsünüzdür. Özellikle günümüzde yaşanan çok ciddi orman yangınları oldu. Orman yangınlarında şu kavramı çok duymuşsunuzdur, şu sözü. Bereket versin, hayat can kaybı olmadı diye söylendi bakanlık tarafından ve bütün konuşan yetkililer tarafından. Ama ormanlık alanlarda yaşayan bakterisinden, yani tek hücrelerden sürüngenlerine, yürüyenlerine kadar bir sürü can dostlarımız, hayvanlarımız, canlarımız vardı. Onlar yanarak hem yaşam ortamlarını kaybettiler, hem hayatlarını hem de çoğu sakat kaldı. Dolayısıyla işte biz Dünyada sadece insanların yaşamadığını, hayvanların da yaşam hakları olduğunu, daraltılmış yaşam alanlarını kentlerimizde sıkıştırdığımızı, onların mutlu olmaları, korunmaları gerektiği, bunların sorunlarıyla ilgili çözüm bulmamız gerektiğiyle ilgili bir farkındalık yaratmak istedik. İkinci şenliğimizi yapıyoruz. Dolayısıyla da mottomuzda satın alma yuvam ol. Bunun daha da sizlerin desteğiyle devam edeceğinden eminim. İyi ki varsınız. Katılım gerçekten güzel. Daha da zamanla katılımı artacak. Yeni yuvalarına göndermekten de çok mutluluk duyacağız. Her sene Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle, Kent Konseyimizle, Hayvan Hakları Çalışma Grubumuzla, Hayvan Koruma Dernekleriyle, konseylerimizle, belediyelerle birlikte bugünü devam ettirmek istiyoruz. Katkı veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu dünyada, bu ortamda, bu şehirde sadece biz insanlar yoğuz. Canları korumamız, sevmemiz, onların mutlu olarak yaşamlarını sürdürmesi için elimizden geleni yapmamız gerektiğini söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki onlar çok önemli aslında. Bizim için çok değerli. Karşılıksız sevginin, karşılıksız bağlılığın en güzel temsilcisi şurada gördüğünüz canlar. Onların farkına varalım lütfen. Onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışalım. Sahiplenelim, yeni bir yuva kazandıralım. Yaşam alanlarını bizlerin kısıtladığını, bizlerin engellediğini bilerek yaşayalım. Kent yaşamında bu canlılar gerçekten zor günler yaşıyorlar. O yüzden de bizler yaşayan insanlar olarak, hayvan severler olarak, can severler olarak onların mutlu olmasını, sağlıklı olarak yaşamlarını sürdürmesini sağlamamız gerekiyor. Bu bizim için bir görev, bir sorumluluk aslında. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Hepsi iyi ki varlar. Bu günün oluşmasında çok emek verdiler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, dostlukla Bursa Kent Konseyi Yürütme Kurulu Başkanlığım adına, yürütmem adına ve çalışanlarım adına teşekkür ediyorum. Kutluyorum sizleri. İyi günler, iyi çalışmalar.
Seven, koruyan, sahiplenen sevgili dostlarımız ve kentimizin değerli kent konseyinin temsilcileri. Hepinizi şahsım ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi konuşmama başlamadan evvel burada ayaküstü istişare ederken yetkililerimizden öğrendiğim bilgi, burada Bursa'mızın tüm ilçelerinin belediyeleri ve tüm kent konseylerimiz bir arada. Ve güzel bir ifade olmuş, bunun adına kent mutabakatı diyelim dediler. Hayvanları Koruma Günü vesilesiyle böyle bir mutabakat sağlamış olmaktan dolayı da ayrıca onur ve gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. <clears throat> Bugün 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında düzenlediğimiz ikinci yuvalandırma şenliğinde birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu anlamlı gün bizlere merhameti, sorumluluğu ve yaşama olan saygıyı hatırlatıyor. Unutmayalım ki bu dünya yalnızca bizlere değil, evlerimizi, sokaklarımızı, parklarımızı ve doğayı paylaştığımız tüm canlılara da aittir. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bizler, can dostlarımızın yaşam hakkını korumayı yalnızca bir görev değil, aynı zamanda vicdani bir sorumluluk olarak görüyoruz. Bu anlayışla onların güvenli, sağlıklı ve sevgi dolu bir yaşama kavuşmaları için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Geçtiğimiz yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz yuvalandırma şenliğimizde yine kent konseylerimizle birlikte 55 can dostumuzu yeni ailelerine kavuşturmuştuk. Şu anda bana verilen bilgiye göre bugün itibariyle 31 köpek, 21 kedi olmak üzere 52 can dostumuzu sahiplerine, yeni yuvalarına, yeni ailelerine kavuşturmuş durumdayız. Bugün de aynı heyecan ve aynı sevgiyle can dostlarımızın yeni yuvalarına kavuşacağına gerçekten inanıyoruz. Sevgili hemşehrilerim, bu şenliklerin en büyük anlamı sahipsiz canlarımıza yuva bulmanın yanı sıra toplumumuzda farkındalık uyandırmaktır. Çocuklarımıza hayvan sevgisini küçük yaşlardan itibaren aşılamak, daha duyarlı ve merhametli bir geleceğin temelini atmaktır. Burada özellikle sokaklarda yaşamak zorunda kalan canlarımıza da değinmek istiyoruz. Onlar bu kentin gerçek sahipleridir. Soğuk kış günlerinde bir kap mama, sıcak bir yuva ve bir damla su onların yaşamını değiştirecektir. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak barınaklarımızı ve sağlık hizmetlerimizi daha da güçlendirerek sahipsiz canların hayatına umut olmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü bir kentin medeniyet seviyesi sahipsiz canlara gösterdiği şefkatle ölçülür. Bunun altını bir daha çizmek istiyorum. Bir kentin medeniyet seviyesi sahipsiz canlara gösterdiği şefkatle ölçülür. Bu anlamlı günün gerçekleşmesinde emeği geçen tüm ilçe belediyelerimize, kent konseylerimize, meslek odalarımıza, veteriner hekimlerimize, gönüllülerimize ve çalışma arkadaşlarımıza en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyor. Şenliğimizin tüm can dostlarımızı sıcak ve sevgi dolu yuvalara kavuşturmasını canı gönülden diliyoruz. Sağ olun, var olun.
Başkanım çok sağ